Bir dakika, çok güzel hediyelerim var. Dur şimdi aklıma geldi. Bakar mısınız? Şimdi ee, şu lambanın güzelliğine bakınız diyeceğim. Gözüküyor mu ışıkları bakayım? Şöyle. Bu nedir? Bu kabak. Efendim. Ee, Ayşe Adıyaman göndermiş. Sayın Müge Anlı, ben İzmir'den Ayşe Adıyaman. Emekli bir bayanın programınızı takdirle izliyoruz. İzmir'in Gaziemir ilçesinde Harun Reşit Bey'in parantez içinde kabakların efendisi demiş. Öğreticiliğinde kabak süsleme sanatını öğreniyorum. Nacizane küçük ama benim için değeri çok büyük olan hediyemi kabul eder. Atatürk'ümüzün ekranda görmesini sağlarsanız minnettar olurum demiş Ayşe Adıyaman. Ayşe Hanım, yani sizi ve e, gerçekten kabakların efendisini kutluyoruz.
Evet. Evet.
Şurada da ışığı var. Evet, benim, ay şu, dönecek de düşecek diye korkuyorum. Ne kadar güzel yapmışlar. Bu nasıl bir emek yani.
Çok güzel ama.
Gerçekten elinize sağlık. Şimdi çok fena oldu bunu göndermeniz. Ben şimdi de bu kabak nasıl yapılıyor diye bu hafta da bununla uğraşacağım. Kim ne gönderirse <laughs> gerçekten yani bir hafta onunla uğraşıyorum. Nasıl yaptılar acaba, ben de yapabilir miyim diye. Harika olmuş. Elinize sağlık.
Ama hakikaten güzel.
Şunu da göstermek istiyorum. Hep diyorum hanımlara e, model olsun diye.